Aa! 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 Hayır ya. Geri mi döndüm ben? Hayır. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Poppy Playtime Part ikinin dördüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. En son hatırlayacağınız üzere Huggy Wuggy'lerle bir şeyler yapmıştık arkadaşlar. Oyun falan oynamıştık. Sonra Pembe Huggy Wuggy bize kapıyı açmıştı. Trenle buraya kırıp buraya gelmiştik ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like vermeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yavaştan videomuza geçelim arkadaşlar. En son burada kaldığımız kaldık dediğim gibi arkadaşlar. Şuradan şuraya atlayacağız. Tabii ki burada bir şey çıkacak yani. Çıkmazsa ayıp olur zaten ki. Vekavagi'nin oraya gelmişiz. Yenilenmiş burası. Ha tamam o zaman sıkıntı yok. Güzel tamam. Son oyunumuzu da açalım arkadaşlar o zaman. Sonra da kaldığımız yerden devam edelim. Şuradan hemen.
Jeez, have you played these before? You're so good. Seems like you're
Bu arada tava basarak tren kodlarını alıyoruz, görüyoruz böyle. Burada hayvanlar var. Burada renkler var. Bir sonrakinde de bilmiyorum.
ready for the final game, Statues! Follow Mommy down the stairs one last time. I hope you had a fun day at the game station. See you next time.
Neyse. Evet, niye olmadı? Bir daha iki elimle çekmeyi deneyeyim bakayım şuradan. Aa tamam oldu. Sıkıntı yok arkadaşlar. Vallahi deha işi bunlar tabii ki. Hemen şuradan bastıralım. Yine son oyun bakalım nasıl bir şeymiş. Burada zaten jumpscare gelebileceğini sanmıyorum. Oyun çünkü. Ya bak şu takır takır ses nereden geliyor ya? Şu tren var ya benim sinirimi bozdu bu arada, takır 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 ses gelip duruyor. Vallahi çok sinir bozucu bir sesi var. Neyse şuradan alalım. Şuraya enjekte edelim.
Do you want to play with P J?
Sıkıntılı bir şey. A, tamam anladım sanırım bu arada. Galiba anladım. Anlamamışım arkadaşlar. Tamam sıkıntı yok. Aa şu şey var bak. Lan oğlum bırakma.
Ya, anlamadım bu arada, burada ne yapacağız? Allah Allah, değişik. Bak burada bir çözeyim ne olduğunu usta dehalığımla. Tamam, şu yukarıdaki şeyin enerjisi yok gibi duruyor. O yüzden dur, dur bir dakika kardeşim, daha bu aşamaya gelmedik. Ee, şöyle şuradan aldım. Böyle yaptım. Buradan doldurdum. Buna verdim. Buradan tutamadım. Olmadı. Sağla tut. Ve sonra sağ enjekte et. Olmuş olması lazım artık. Kardeşim. Oğlum korktum. Vallahi korktum. Koşma sesi geldi bildiğin ya. Ne anlatıyorsun dayıcım ya? Allah! Ne yapıyorsun oğlum?
Welcome to Statues. This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength.
Anladım.
The rules are simple. The lights will turn off. You can move through the obstacle course at this time. However, when the lights turn on, you can look around but cannot move. You may move again once the lights turn back off.
Ha, anladım.
The lovable P J Pugapillar will follow you.
Ne oluyor lan? O, bu ne lan böyle?
If P J reaches you, your test is over.
Bismillahirrahmanirrahim.
That's all. Good luck.
Oğlum. Bu arada aşırı derecede korkunç.
It was always so sad to see the kids go. They called me Mommy because I was the closest thing they ever had to one.
Oğlum aşırı korkunç bu arada.
But they'd come for games and never come back. They left Mommy to die alone. Mommy didn't deserve that. But you, you worked here. So if anyone deserves to die alone,
Hayırdır oğlum sen? Da git de bir oyun başlasın. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ben risk almak istemiyorum.
Bir süre yok sanırım bu arada. Arkamda mı şu an acaba? Çok merak ediyorum. Hayır. Saymamıştır herhalde. Oğlum aşırı gerici bir şey bu arada. Lan ne yapacağım? Aa, kıpırdattım yanlışlıkla. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam, çözdüm olayı. Risk almaya gerek olmadığını düşünüyorum. Allah düştüm. Jumpscare yemeden halledeceğiz galiba bu. Bak bak adama bak. Az şey değilsiniz lan siz. Şu an bu arada geliyor mu gelmiyor mu hiçbir şekilde fikrim yok ama. Yememişimdir ya herhalde. Aa daha burası varmış. Oğlum ne yaptınız siz? Nereye gideyim daha? Oğlum nereye gideyim? Nereye gideyim abi? Aa! Aa! Ne oluyor? Oğlum orada ben nereye gideyim? Tamamdır. Yeni bir deneme daha. Hızlı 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 lütfen lütfen lütfen. Hemen hızlı hızlı. Burada şu halkalar ne için acaba ya? Arkamdasın şu an değil mi?
Bu ne? Aa! Niye beceremedim ben? Tamam. Ne fark ediyor hard falan, bastır şuradan, bastır bastır bastır. Bas bas bas. Arkamda şu an. Hızlı olmam lazım o yüzden. Hızlı olmak her şeyin çözümüdür ama bu niye bu kadar F P S drop'a girdi? Aa! Abi. Tamamdır, yeni bir deneme daha. Bu sefer geçeceğime inanıyorum. Aa! Tamamdır. Aşırı hızlı olmaya gerek yok. Sakince oynarsak başarabiliriz. Aşırı derecede gerici bu arada. Abi buralar... Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, tamam. Sıkıntı yok, hala sıkıntı yok. Tamam, hala sıkıntı bulunmamakta. Lan altın şey var. Al şunu, zaman kaybetmeyelim. Aa! Bu sefer olacak, bu sefer olacak. Aşırı gerici bu arada. Aşırı derecede gerici bir şey yani.
Hayır hayır, geliyor mu? Hayır ya. Artık olması dileğiyle lütfen. Aşırı korkunç bu arada, yemin ediyorum. Abi sal beni ya. Tamam, direkt easy'den gideceğim ben. Oğlum fena şekilde gerici ya. Ne oluyor? Lan! Geri mi döndüm ben? Hayır ya! Geri dönmüşüm. Oğlum bu kadar da olmaz bu arada. Deneme bir milyonuncu kez falan büyük ihtimal ama bizde vazgeçmek diye bir terim yok arkadaşlar, o yüzden. Oğlum çok aşırı derecede zor bu arada. Oğlum aşırı yakın geliyor sesi sürekli ama. Niye sürekli bu kadar yakın geliyor abi? Anlamadım. Lütfen artık jumpscare yemeyeyim, korkmak istemiyorum. Eğer zamanında yaparsam her şey bence gayet güzel olur gibi diyorum ben ama. Abi yemeyeyim jumpscare artık, kurallara göre oynuyorum lütfen. Gelmiyorsun değil mi? Gelmiyorsundur. Bak ışıkları bu kadar fazla açık tutmak bence kural ihlali olmalı. Eşit değil çünkü. Arkamdan bir koşma sesi var. Aa, yanında cam var, oradan gideceğiz, tamam. Gelme gelme.
Gelsen de bağlamaz artık kardeşim beni. Yürü git. Nereden nereden nereden? Aa buldum buldum buldum. Yürü git lan, yürü git.
Where did you go? The game is over. You won. Come back and Mommy will give you the code.
Of.
Pinky promise.
Geri dön ve annecik sana kod versin dedi.
Mommy knows the game is really hard, but Mommy's just decided you won. <laughs> Come back. Mommy doesn't like cheaters. The rules are so simple. You die, Mommy gets to watch.
Nereden geliyor bu ses? Nereden geçeceğiz abi? Buradan.
How dare you disobey me? I will find you. I will find you. And when I do...
Abi ne yapıyorsun ya? Burası neresi? Atla abicim. Burada abi bu arada aşırı derecede korktum ben ya. Aşırı gerici bir oyundu bu arada. Allah'a şükür bitti, yoksa bir beş dakikada oynasaydım kalpten gelebilirdim diye düşünüyorum. Gericiydi, aşırı gericiydi ama bitirdik arkadaşlar sağ salim. Önemli olan bitirmek. Ne şekilde bitirdiğimiz önemli değil diye düşünüyorum ben. O yüzden hiçbir sıkıntı bulunmamakta diye tahmin ediyorum. Burası niye ki? Ne alaka şimdi bu yani? Eğilip geçemiyor mu? Açılmıyor. Orası kilitli. Önemli değil sanırım burası pek anladığım kadarıyla ama. Burası ne lan böyle? Game Station. Yine mi bir tane oyunu yapacağız? Emin değilim. Ne yapacağız buradan? Tamam. En azından karşıya götüreceğimizi öğrendik.
Allah belanızı versin sizin ya. Arkadaşlar acı verici bir gerçek öğrendim ben. Dümdüz gitmeyecekmiş zaten. Ben iki saattir boku bokuna uğraşıyormuşum. Neyse sıkıntı yok.
Meow, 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 buzz.
Ne oluyor lan? Aa, o dediğim oyuncak. Niye, ne yapacağız burada? Arkadaşlar bundan sonraki bir dahaki bölümün konusu olsun. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir tık beynim yandı benim arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Sola dönecekmişiz. Ya.